Biz çıkıyoruz kızım. Nasılsın sevgilim? Aa, aman <laughs> oğlum ben. Damat <laughs> oğlum kendine gel oğlum kendine gel. <laughs> Affedersiniz. Sevim zannettim de. <laughs> Asl daha fena şeyler oluyor. <laughs> Damat bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum. En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede? Hoş geldin sevgilim. Hoş bulduk. Bize damat müsaade. Akşama <laughs> görüşürüz evladım. <laughs> Size layık değil ama. Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. Ne güzel çiçekler bunlar. Eee? <laughs> hmm. hmm. Havalar çok... <laughs> Havalar çok güzel değil mi? <laughs> Maçın başlamasına daha 15 dakika var. 15 beş dakika mı var? Hı. Hmm. İyi. Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi. Çözeyim değil mi? Çöz, çöz. Çözmesem olmaz mı? Aa, <laughs> ee, sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. <gülüyor> <gülüyor> Efendim Sevim Hanım. Biraz gelir misin şekerim? Geliyorum. Nerede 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 olursan ol. Beni de beni de beni de al yanımda yıllardır sevdim sana. Aa, neredesin? Buradayım. İçeri gel şekerim. Sırtını sabunlar mısın biraz? Hadi. Peki. Sabun düştü. Aa, ara bul canım. <gülüyor> <gülüyor> Buldum. Yeter. İn salonda otur. Başına. <laughs> of, of! Şimdi kanayalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı, Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan Solaf yerinde. Önderle paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerindeler. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal kanayaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor, Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti, Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol! Yaşasın gol! Gol! Şampiyonluk yolunda bir 0 galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat Nihat Nihat'tan savaşa, Savaştan Cem kaptı. Alparslan'ı, Alparslan bırakmıyor tabii önderde. İsa da, İsa Duvar Ahmet'e verdi. Duvar e gidiyor. <laughs> akıyor, Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Pasajlar Duvar Ahmet'te. Duvar Ahmet, Duvar Ahmet geçti. Gol! <laughs> Asla Ahmet'im benim korkum. Hadi yalan. göreyim seni. Sporlar, oyunu Hadi duvar Ahmet Bey. Nihat sahaf yerinde Hı. ileriye doğru bir pas attı Kemal'de. Kemal verdi Timuçin'e. Timuçin'den Savaş'a. Savaş, Savaş, savaş Nihat'ta. Nihat Allah'ım bir gol daha. Ne olursun kalesi. bir golcük daha. Kanarya'nın kalesi şu an yemeyemedi. Bravo Kemal. Savaş'ta. Savaş şut şut durumunda gol. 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 Gol oldu be. Of. Gol. Bu da la, golü biz yedik. Bir de seviniyorsun. <laughs> Ama gol oldu sevgilim. <laughs> Bu kadar aptalla tahammülüm kalmadı artık. Al yüzüğünü de defol. <laughs> Sinirlenmeyin. Sakin olun sevgili. Hala benimle konuşuyor. <laughs> defol. Peki! başka gol olmadan gidiyorum. <laughs> <laughs> Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı. Yeter. Yeter. Allah. Galipken sen maçı 3-2 ver. Ben olmadım mı sapıtıyorlar. Maçı radyodan dinlerken kahroldum. koşmak tamam. Şimdi bol şut kale. Hadi Ali Kemal göreyim seni. Yaşa. Ne olursa olsun bir daha her maça geleceğim. Nişan, nikah, cenaze ne olursa vız gelir. Nasılsın Erol? Sakatlığın geçti mi? Oradayım abla, zehir gibi. Oldu. Aman sen de boş ver sala. Ahmet, çalış biraz, çalış, hadi koş, hadi. Tamam tamam. Cem, bahsi ara adım, haksızsan yüzüne bakmam. Merak etme abla. İsa formda mısın? Çanavarım, çanavar. Aslanlar. Sus! Harika! Hahahaaa! <laughs> Yaşşayınn! Bu hafta mutlaka galibiz! Galibiz ya! Çok güzel, çok! <laughs> hadi! Hadi, hadi! Hadi, hadi! <laughs> Merhabalar Sahip bey! Sevim hanımla aranıza kara kedi girmiş. Kara kedi değil, gol girdi aramıza sizin kale golü yiyince... ...ben de yüzüğü başıma yedim. <gülüyor> <gülüyor> Kadın cilvesi bu. Yoksa aşkınız dillere destan oldu. Aslanlarım benim! Hadi! <gülüyor> <gülüyor> Leyla ile Mecnun gibi mi? <laughs> Daha da müthiş! Siz merak etmeyin! Akşam hep beraber bir gazinoya gidip nişanı tazeleriz. Sağ olun Dubara abi! Bu iyiliğinizi hiç unutmam! çiçektir, gönlüm bir kelebektir, kalbim sana petektir, sen de onun... Vardır. Beni affettiğiniz için gel, çok mutluyum sevgilim. Ali tak yüzüğüne. Gel, sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni. Başmanızı şerefine. Sevdim seni güzelim, sevdim seni Ben feryat eden bülbül, sen de onun dalı layık olmak için karar verdim. Ben de futbolcu olacağım. <laughs> Duydunuz mu? Sait Bey futbolcu olacakmış. <gülüyor> <gülüyor> Peki, sen hiç hayatında top oynadın mı? He? <laughs> Tabii. Lisede öğrenciyken. Ama daha maç bitmeden beni bir güzel patakladılar. <laughs> Neden patakladılar? <laughs> beş gol attım da. Beş gol mü attın? <laughs> Bıraksalar bir düzüne atacağım. Beş gol atanı omuzlarda taşırlar, anlayamadım. Anlayacağınız, topu ayağıma aldım, baktım üstüme üstüme geliyorlar. O telaş içinde, hangisi onların kalesi, hangisi bizim kale? Adres soracak değilim ya, <laughs> gollerin beşini de bizim kaleye atmışım. <laughs> Çıkar gözlüğünü, ama o zaman sizi göremem sevgili. Hmm, çıkar gözlüğünü. Gözlüğümü çıkarınca affedersin. Taksim meydanında pantolonumu çıkarmışım da herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. <gülüyor> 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 çıkar. yandı gönül. <laughs> Futbolcu olacakmış. Bu sıratla mı? Neden? Olamaz mı hmm. Siz de beni bu şapşalla barıştırmaya kalkıyorsunuz. Al yüzüğünü de kafana çal. Kalk Ahmet, elimden bir kaza çıkmadan gidelim buradan. İyi etmedin damat.